Bugün Minecraft P'nin yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün Minecraft P Zengin Fakir Part 2 oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Şöyle gidelim. Ay, güzel bir uyku aldık. Şimdi gidelim şu fakirin yanına. Ay, sarmaşıklar, ne kadar pis bir evim var ya. Neyse. Merhaba.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapacağım? Sen işine devam et. Benim de işlerim var zaten.
Tamam.
Gidelim. Neyse. Şu markete doğru yol alalım ve şuradan gidelim. Senin maaşını da vermeyi unutmuştuk dün. Onu alalım falan filan. Şöyle. Ondan sonra şuraya gelip biraz, sen zaten açsın. Şuradan biraz yemek vereceğim sana. Ondan sonra buradan sana boşver ya, onu vermeyeyim. O çok pahalıydı. Borç yazar mısın ya? Evde kaldı param. İşler sana kolay gelsin. Hüsnü yine halledildi lan o. Neyse. Ay. Neyse gidelim. <laughs> Hadi ne yapacağım? Ya bu fakirin evi de çok pis ya. Ben bu evi yıkasam mı? Bu sarmaşıklarını atayım da bari çocuk kurtulsun. Hep örümcek ağı falan oluyor duvarlarında. Şunları kırayım da bari bir iyilik yapmış olurum. Topraktan ev var. Buna biraz şekil yaparız. Neyse. Gidelim şöyle bir kıralım şunları. Hemen. Hemen kıralım. Şuraya kıralım. Daha çok böyle zengin fakir istiyorsanız zaten like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtiniz. Hemen şuraya kıralım. Zenginin yaşadığı yer temiz olsun. İşte fakirin. Ne diyorum ben ya.
Ben artık bu işten. Ben artık bu işten.
Ne oldu? Sen bir şey mi demeye çalışıyorsun orada?
Evet.
Ne oldu?
Ben artık bu işi sevmiyorum.
Sen ne diyorsun lan? Bu işi yapacaksın, başka çaren yok.
Hayır, yapmayacağım.
Seni döverim lan çocuk. Sen kimsin lan?
Yapmayacağım.
La benim dediğim işi yapmıyor musun lan sen?
Evet.
Gerizekalı seni. Sen kimsin lan? Salak. Gerizekalı lan seni. İşsizsin lan sen, fakirsin. Sen niye benden bir daha iş istedin o zaman? Gerizekalı, git, konuşmuyorum seninle. Salak beyinsizi.
Tamam, gidiyorum.
Git buradan. Konuşmuyorum seninle.
Al şunları da.
Ver lan paramı. Maaşımı ver lan. Zaten adam gibi yapamıyordun işini. Git buradan. Bu evden de taşın. Fakir seni. Şu odunları da atalım da daha çok şeyimiz yansın. Bu ne ya? Biraz uyuyalım. Sabah olunca düşünürüz. Tamam, sabah oldu. Şimdi gidelim. O fakire ben gününü gösteririm. Aa, ne yaptım ben ya? Artık bir işi olmayacak. O zaten çok fakirdi. Olamaz. Ne yaptım ben? Hemen gitmeyip ondan özür dilemeliyim. Fakir, özür dilerim. Fakir, hayır gitme. Bu benim işim. Hayır, olamaz. Fakir! <laughs> Bunu yapamazsın. Odunlarım. Hayır. Senden daha yetenekli birisi yoktu hiç bugüne kadar. Gelmelisin fakir. Nereye gittin? Fakir. Fakir gel buraya. Kaçamazsın benden. Ben de o zaman böyle yaparım.
Fakir gel buraya. İşsizsin zaten. İşsizsin sen. Gel buraya, çalışmak zorundasın. Para alman lazım. Gel buraya. Hayır. <laughs> Artık burada hiçbir yerim olmayacak. Tek başıma kaldım. Ne yaptım ben ya? Uf. Bu işler de beni çok yoruyor zaten. Of. Of ya, açıl ya sen de. Ne biçim kapısın. Üşümeye başladım. Biraz daha odun. Allah kahretsin. Bugün başıma her zaman kötü şeyler geliyor. Bıktım artık. Bugün en lanetli gün ya. Lanet olsun ya. <laughs> Hayır. Ya yoruldum artık ya. Nasıl yapabilirim? Halil'e de borcum vardı zaten. O borcumu da ödeyeyim. Of ya. Fakir gel buraya. Neredesin? Olamaz. Of. Al Halil, sana da borcum vardı. Para vermeyi unutmuştum. Al. Bunları alırsan sevinirim. Uf ya, fakir yok. Olamaz. Fakir. Neredesin? Fakirin evi çok güzelmiş ya. O kadar da olmasa da güzeldi. Çocuğun evi. Hayır olamaz. Hayır, taşındı mı yoksa? Hayır, buna izin veremem fakir. Hayır, bu mahallede tek dostum o. Hayır, niye taşınıyorsun? Of fakir ya. Neredesin sen? Sana bırakmamalıydım. Neredesin ya? Şöyle bir gezeyim, belki bulurum onu. Buralara doğru gitmişti. O ne lan? O ne lan? Bir dakika. Bu olamaz. <gasps> Bu nedir? Hayır! Fakir olamaz. Sen ne yaptın böyle? Kendini mi öldürdün? Ne yaptın? <laughs> Olamaz. Ne yaptım ben asıl? Asıl ben ne yaptım? Bütün suç bende. Ya olamaz. Ama bir dakika ya. Madem bunun bu mezarı, bu elmas blokları kim koydu? Bu hani fakirdi. Bunun ne önemi var? Fakir ölmüş. Fakirin kafasını kestim. Olamaz. Ya fakir. Ya. <laughs> Ne yaptım ben? Olamaz, olamaz. <laughs> Ah! Fakir, seni çok seviyorum fakir. Gel sarılayım sana. Fakir. Sarıl. Gel. Ay çok seviyorum ben seni ya. Ya ama sen nasıl? Bu elmas blokları sen koydun değil mi?
Evet.
Nasıl koydun sen, hani fakirdin?
Ben 3 yaşındayken annem babam öldü.
Ondan sonra ne oldu?
Ben dayımla yaşarken de dayım bana bunları hediye etmişti küçükken 6 yaşında.
Ama neden bana böyle elmas bloğun olduğunu söylemedin?
Çünkü dayım bana sır olsun demişti.
Tamam, anladım. O zaman ne yapalım biliyor musun? Sen ikimiz birlikte sana da elmas bloktan güzel bir ev yapalım. Ondan sonra ikimiz güzel arkadaş olalım. Bir daha küsmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Ben eşyalarımı alayım.
Sen bu arada nereye saklanmıştın? Bakalım nereye saklanmış. Şurada bir yer var ama bakayım oraya. Galiba burası. Değilmiş. Ne yapacağımı bilmiyorum ya gerçekten. Of.
Galiba buraydı.
Galiba.
Burada değil.
Buldum.
Nerede? Heh, ben de buldum. Sen uçuyor musun lan? Sen hack misin lan? Burası hayır. Ah, İmdat. Galiba düşeceğim.
Benim burada topraklarım var.
Çık. Of ne güzeldi ya. Güzel oldu bence. Gel. Gel benim elmas bloklarımdan biraz sana ev yapalım güzel bir. O evi de artık ne yaparız bilmiyorum. Gel. Artık senin de güzel eşyaların olacak. Merak etme. Ama bana biraz bir daha küsmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Gel.
Pis. Yine hocam.
O zaman şuradan gidelim. Video. Şuradan gidelim. Şöyle. Şuraya yanlışlıkla yaptık ama kazmamız yok.
Ya.
Sen ne yapıyorsun o zaman?
Ben de yanlış yaptım.
Gel ilk önce şöyle bir yapalım.
Bak yine yanlış yaptım. Kırın.
Ya onu öyle mi kıracaksın? Dur.
<laughs> Kazma getirseydin ya. Allah Allah ya.
Getireceğim, bekle. Şöyle gidelim. Şuradan bir şöyle yapalım. Ve senin evinde yapmaya başladık şimdi. Ne güzel olacak.
Kapım yok. Aynen benim kapım. Getireyim kapı.
Ulan var ya, benim evim bile tamamen elmas bloklardan değil.
Ateş sön.
O ateş seni gazıyla şey yapabilir, öldürebilir.
Söndürdüm onu. Pise.
Ama öyle pis ev deme. Onda kaç ay kaldın sen biliyorum ben. O senin gerçek evin. Bu senin. Bunu ikinci bölümde yaparız istersen birazını.
Üçüncü.
Üçüncü bölümde yani. O zaman videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.